Bizim için kötü bir akşam oldu tekrar. Geçen maçtan sonra bu maçı da kaybetmek hem beni hem oyuncuları hem taraftarı üzdüğünü biliyorum. Yönetimi, başkanı da hem taraftarlardan hem başkan ve yönetimden de özür diliyorum. Oyuncular görev adamları, işte işlerini yapmaya çalışıyorlar, yapmak durumundalar. Sahada da bu, bak, bu konuda elinden gelen gayreti gösteriyor. Bugün oyunun e, analizini yapıp da işte daha fazla pozisyonumuz vardı, az pozisyon verdik, ne desek diyelim. Sonuçta e, konum itibariyle alt sırada bulunan bir Hatayspor'a karşı kaybetmek e, kabul edilir tarafı yok. E, bulunduğumuz yerden, oyundan ve sonuçtan memnun değilim. O yüzden e, üzgün olmak da yetmiyor. E, biz takım olarak maça çıkarken de, Konya'ya çıkarken de üçer puan bekliyorduk. İki maçta altı puan kaybımız vardı. Evet, oyunda acele ettik, gergin oynadık, e, telaşlı oynadık. Özellikle değişiklik yaptıktan sonra girenler de bu panik içerisinde etkili olamadı. Bu da tabii sonuca yansıdı ama demin de söylediğim gibi yeteri kadar da aslında pozisyon bulmuştuk. Rakibe de az pozisyon vermiştik ama özellikle hücum sonrası rakibe oynama şansı verince, onlar da topu iyi kullanınca az pozisyonda olsa maçı kazandılar. Yok, bu mümkün değil. Zaten böyle, böyle yani ne oyuncular ne başka bir şey olabilir. Şu anda sahanın içerisinde oyuncularla ilgili şunu söyleyebilirim. Oyuncuların sorun ve sorun olmadığını, sorunu ve sorun, kendi sorunları da olmadığını biliyorum. Ama oynamadığı zaman üzülenin de moral bozukluğu olabileceğini düşünüyorum. Yani bu olur, bu normal bir şeydir. Ee, oynamaya bekleyenin daha sonra oyna, e, girdiği zaman sıkıntıları da olabilir. Bunları doğru bulmasam bile bu yaşanabilir ama e, kasıt olarak hiçbir oyuncuda böyle bir şey düşünmem. Hele de bizim bu kadroda böyle bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Bugün itibariyle e, ilk başladığımız kadroda e, geçen hafta sakatlığı itibariyle bir haftada idmana çıkmayan e, Simon Banza'yı kullanmak durumunda kaldım. Çünkü e, o da bir haftada idmana çıkmadı ama e, hem onun oynama isteği vardı hem e, bizim için de bir ihtiyaç oldu diye düşündük. Daha çok e, geçen haftalarda oynattığımız dörtlü hücum hattını kullanmaya çalıştık. Zubkov da geçen Konya'ya giderken olan sakatlığı sonrası düz koşularla geldi. Son bir gün idmana katıldı bizde. Riskli bir durumdaydı. İkisi de oynamak istedi. Zubkov da bugün gayet iyiydi.
İlk devre arasında oyunun gidişine göre çıkabileceğini söyledi. Bir süre bekledik. Ondan sonra aldık. Aslında en iyilerinden bir tanesiydi. Zubkov'u tuttuk belki orada. Ama oyuna koyduğumuz oyuncuların katkısı olmadı. Bırakın katkısını, kendi oyuncuların da çok altına oynadılar. Panik de oynadılar. Bu da e, hem şut atmada, hem orta atmada, hem topu kullanmada, rakibe baskıda e, takımın e, temposunu ve oyun gücünü düşürdü. Yani hakemle ilgili daha önce konuştuk. Konuşmak, az konuştuk aslında. Benim için söylüyorum. Ben de az konuşmaya tercih ediyordum ama birkaç tane pozisyon oldu. O da kazandığımız maç sonrası e, olumsuzlukları söyledik. Hiçbir şey değişmediğini gördük. Bugün itibariyle ne karar verdiğini konuşmak yerine kendi eksikliğimi konuşmak daha çok tercihim oldu. Çünkü hakem ne olursa olsun maçı kazanmamız gerekiyordu. Öyle pozisyonlarımız vardı. Hakemle ilgili iki penaltıyı keşke hiç çalmasaydı diyorduk. Bir tek onu söyleyeyim. Yani penaltı değil, zaten konuşmuyorum. Bırak oyun, gol atacağız belki. Yani ne hatalar var o işte bir hakem idaresi açısından onları biz değil yetkililer konuşmalı. Orada da bir kasıt aramak istemiyorum. Kendimi sorumlu tuttuğum oyun anlamında o taraflara çok kaymak istemedim. Daha önce de sizle paylaştım. Çünkü sadece e, uyarı olarak yaptıklarım oldu. Bir şey değişmediğini gördüm. Hatalar yapıldı, art niyetli değildi, varlar verildi, tam tersi oldu. Maçlar, zamanlar farklı oynandı. Bunlar hepsi benim dışımda kalan konu olsun istiyorum. Çünkü bugün bu maçı kaybettikten sonra bir başka şeye girmek bir mazeret olarak kullansın istemiyorum. Taraftardan özür diliyoruz. Öncelikle tabii böyle bir maç yaşadık. Başlarına geldiği için bizim başımıza geldi. Onlara da böyle bir sonuçla karşılık vermemiz olumsuz olarak üzmüştür onları. Ben de dedim ya, oyuncular görevli, ben de yetkili ve sorumluyum. Bana bunu söylemelerini hak veriyorum. Üzgün olmam da bir şey değiştirmiyor. O tip işlere karar vermek için başkanla, yönetimle konuşuruz. Trabzonspor için en doğru karar neyse o verilir. Veririz yani, öyle bir sorunumuz yok. Ama şunu söyleyeyim, ben çalıştım, çok samimi, siz de buradasınız. Geldiğimden beri başkan ve yönetim elinden gelen gayreti gösterdi. Yani hiçbir oyuncunun sorun olduğunu düşünmüyorum. Yönetimden kaynaklanan ve kadro olarak da bu kadroyla daha iyi sonuçlar alabileceğimizi düşünüyorum. Düşündüm zaten. Kulübü iş borca sokmadan ekonomisini de e, düşünerek e, geleceğin takımını yapmaya çalıştığımızı söyledik. Bu iki maçı alsaydık zaten ligde e, Geride olduğumuz için hedef olan Avrupa Kupalarına katılmak için büyük bir şansımız olacaktı ki otuz sekiz puan yapıyorduk. Bunlar hep eşikleri geçemedik. Bugün sahamızdaki de bizim için çok büyük sürpriz oldu. Kupada yarışta devam ediyor. Yani yönetimle, başkanla ilgili bir konu yok ama benle ilgili söylenenlere, çünkü onu doğru bulmuyorum. Diğerleri söylenenler sadece kaos yaratmak isteyenler, benim dışımda olan, ama benle ilgili tabii saha sonuç kötüyse sorumlu da ben olduğuma göre bunu düzeltmesi gereken de benim. Dolayısıyla düzelmediği zaman eleştiriler, her türlü söylemler olabilir. Bunu daha önce de gördük, şimdi de gördük. Bugün bu dönemde gördüklerim hiç daha önce görmediğim şeyler olduğu için tabii daha üzgünüm. Kendimle ilgili karar verirken kendimi ön plana, kendimi koruyacak bir karar almam. Kulübü koruyacak bir karar alırım. Bu taraftarları da mutlu edecekse onu da alırım, yani sorun değil.